Gündem Özel farklı konuklarıyla Kanal 26 ekranlarında sürüyor. Programın ilk konuğu Adana Çukurova Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Cafer Esendemir'di. Esendemir, hava sıcaklığının arttığı bu günlerde rehavete kapılmayalım çağrısında bulundu.
Hava sıcaklığı artması koronavirüsü de etki etmiş olumsuz olarak bizde bu rahatlanma da birazcık var ama biz istiyoruz ki vatandaşlarımız halen koronavirüsle mücadele kapsamında maskelerini taksınlar, berber dükkanlarında sosyal mesafeye uygun tıraşlarını olsunlar. Berberlerdeki esnafımız da müşteriler de maskelerini olduğunca çıkartmasınlar. Aynı zamanda alışveriş merkezlerindeki, açılan alışveriş merkezlerindeki havalandırma sorunundan kaynaklanan karşı dikkatli olsunlar. Sonuçta gidecek her yerde efendim, ihtiyaçlarımızı vereceğiz ama yanlışlıkla bir hastalığa da kapılmayalım.
Daha sonra ise Zonguldak Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Derya Akbıyık programa katıldı. Zonguldak'ta Covid-19 ile ilgili alınan tedbirlere değinen Akbıyık, kurallara herkes uyuyor dedi.
İlçelerle birbirini ilin bağlantılarını kestik. İlçelerin kendi içinde kalmasını sağladık. Onun için yani Zonguldak bu anlamda hem üniversite hastanemiz olsun hem normal devlet hastanelerimiz olsun yoğun çalıştı. Tabii ki burada sağlıkçılarımız da hakkını vermek lazım. Cansiparhane bir çalışma oldular.
Hı hı. Tabii mücadele hep birlikte oluyor Sayın Başkan. Gördüğümüz tabloya baktığımızda az önce siz de ifade ettiniz ya, geçtiğimiz pazar günü 65 yaş üstü vatandaşlarımızın sokağa çıkmalarına 4 saatlik de olsa izin verildi. Bugün de 0-14 yaş arasındaki çocuklarımız için bu izin var. Bunlar da gördüğümüz tabloda siz de gözlemleriniz vardır. Kurallara uyduklarını görüyoruz. Yani hem sosyal mesafeyi koruduklarını hem de maske taktıklarını görüyoruz. Zonguldak'ta da sanırım aynı tablo var.
Aynı ve kurallara herkes uyuyor. Yani ben şunu söyleyebilirim. Bu koronavirüs salgınıyla mücadelede ilk başta işin ciddiyetini hiç kimse anlamadı. Muharrem Bey, bunu söyleyebilirim.
Evet, evet.
Zonguldak'taydı. Şaka gibiydi yani. Şimdi bu süreç ne kadar ilerledikçe işin ciddiyeti daha iyi anlaşıldı.
Eskişehir İnternet Gazetecileri Cemiyeti kuruldu. Cemiyet Başkanı seçilen İbrahim Gültekin tarafından bugün kamuoyuyla paylaşılan konuyla ilgili Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı ve Eskişehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Yılmaz Karaca şunları söyledi.
Bir an önce internet siteleriyle ilgili bir kanun çıkmalıdır. Şu anda bu konuyla ilgili virüsten önce mecliste yaptığımız görüşmelerde bu konuda bayağı bir mesafe almıştık ve bir internet yasası hazırlandı. Bunu inşallah bu virüs geçtikten sonra meclisimizden geçirerek hiç olmazsa yapanla yapmayanın arasında fark olması lazım. Bu gerçekten mesleğimizi yaralayan bir dal.
Bunun mutlaka yasalaşması lazım. Eğer yasalaşmazsa böyle karmaşa devam edecek, gidecektir. Bugün aldığımız bir duyum, bir grup, mesleğimizle ilgisi olmayan bir grubun bir dernek kurması meslektaşlarımızın büyük bir tepkisini aldı. Bu nedenle biz Eskişehir Gazeteciler Cemiyeti tüm gazete, televizyon, internet siteleri ve radyoların temsilcileri, tüm temsilcileri bizlerin üyesi. Biz her zaman onların sorunuyla ilgileniyoruz. Dernek İçişleri Bakanlığı tarafından kongre yapılamaz şartı koyulmasına rağmen bugün kamuoyuna biz kongre yaptık, görev bölümü yaptık diye yasaları da çiğneyerek bir olay gerçekleştirmeleri gerçekten ilginç.
Bazı internet sitelerinin sahte basın kartı, kimlik kartı basarak dışarıya, insanlara sokağa çıkması için kimlik kartı verdikleri ihbarını aldık diyen Karaca sözlerini şöyle sürdürdü.
Burada kolluk kuvvetlerine de çağrı yapıyorum. Bazı internet siteleri sahte basın kartı, kimlik kartı basarak iş adamlarının sokağa çıkma yasağında dışarıya çıkması için kimlik verdiklerini ihbarını aldık. Ben bugün yapmış olduğum açıklamada onu da belirttim. Yani gerçekten neydi belirsiz sitelerin yapmış olduğu internet sitelerinin yapmış olduğu kimlik kartlarına itibar edilmemesi, bu konuyla ilgili gerekirse bizden bilgi alınması ve gerekli işlemin yapılmasını bekliyoruz. Gerçekten bu bizim mesleğimiz için çok önemli. Yani insana düşünün ki yaptığı yalan haberlerden sonra bir de siz kimlik kartı satacaksınız. Orada burada insanlara sokağa çıkması için. Onun için kolluk kuvvetlerinin bu konuya dikkat etmesini ve gerekli işlemin yapılmasını bekliyoruz.
Karaca ayrıca Anadolu basını için İletişim Başkanlığı'nın bir destek paketini gündeme getireceğine inanıyoruz dedi.
Tabii bu günler geçecek, bu günler zorlu günler. Her şey mücadeledir, mücadele etmek durumundayız. Ancak mesleğimiz eğer bizim Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun Başkanlar Konseyi'nin aldığı kararların harekete geçirilmemesi halinde Anadolu basınına Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları daha karanlık günler bekliyor. İnşallah biz yakın bir süre içerisinde İletişim Başkanlığı'nın Anadolu basını için bir destek paketinin gündeme getireceğine inanıyoruz. Aksi takdirde maalesef mesleğimiz işverenlerin haricinde çalışanların da büyük bir zarar göreceğini, 10 binin üzerinde işsiz gazetecinin yanında bir 7-8 bin işsiz gazeteci daha meydana gelecektir. Bu da mesleğimiz açısından bir faciadır.
Evet.
Facianın daha büyümemesi için Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere devlet yetkililerinden, Basın İlan Kurumu'ndan, İletişim Dairesi Başkanlığı'ndan destek istiyoruz.